Yaman.
Hemen geliyorum. Buyurun.
Biraz yardım eder misin?
Buyurun.
Bacaklarımı tutabilir misin? Esnem hareketleri yapıyorum da.
Ee, ben size eğitmenlerimizden bir tanesini çağırayım.
Ben seni çağırdım ama.
Ee, kusura bakmayın ama misafirlerimizle sadece eğitmenlerimiz ilgileniyor.
Benimle sen ilgilensen.
Özür dilerim.
Kaçta bitiyor işin? Sabahtan akşama kadar burada mısın?
Hocam bir bakar mısınız?
Çok havalısın. Etrafında çok kadın var galiba.
Hocam Aslanım bir şey soracakmış da.
Küstah.
Merhaba aslanım, size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba. Kaldırır mısınız?
Yaman.
Efendim?
Bırak elindekini. Müdür odasına git lütfen.
Neden, ne oldu ki?
Bilmiyorum, seninle görüşmek istiyormuş. Ahmet, sen topla oraları.
Tamam, ne demek? Eyvallah, kolay gelsin.
Tamam, sen çıkabilirsin. Gel.
Buyurun, beni çağırmışsınız.
Buraya geldiğin ilk gün sana da söylemişlerdir. Müşterilerle yakın ilişki içinde olmak yasak.
Evet, biliyorum.
Ama sen bu kurala uymuyorsun.
Eğer dünden bahsediyorsanız arkadaşlarımın hepsi buraya üye. Onlar spor yapıyorlardı. Ben işimden başka bir şey yapmadım.
Yok, konu o değil. Bir üyemiz senin ona gereğinden çok daha yakın davrandığını söyledi. Bu yakınlık onu rahatsız etmiş.
Kim? Ben asla böyle bir şey yapmadım. Bakın ben kimseyle asla farklı bir iletişim kurmadım.
Vallahi Aslı Hanım aynı şeyi düşünmüyor. Senden şikayetçi olmak istedi. Ben sakinleştirdim.
Ya yemin ederim yok böyle bir şey. O kadın geldi bana asıldı, ben ona yüz vermedim.
O kadın dediğin yönetim kurulu üyemizin kız kardeşi.
Ya kimse kim iftira atıyor bana. Ben böyle bir şey yapar mıyım ya? Nasıl yakıştırıyorsunuz bana?
Kusura bakma. Şu andan itibaren burayla ilişkin kesildi.
Ya neden?
Buraya ait kimliğini, geçiş kartını ve anahtarları bırak.
İşiniz de sizin olsun. Salonunuz da sizin olsun. Böyle işin de içine edeyim.